Buyursunlar sevgili İhsan Tarkan. Çok merak ediyoruz.
Ney?
İhsan ne haber?
Vay, İhsan şaşırmış yapıyor.
Ee,
Çok geçti.
Ne haber?
Zaman geçti diyor.
iyi oldu, sahur olmadan söz geldi.
Zaman geçti. <laughs> Efendim, bütün Türkiye'nin, Müslüman aleminin Ramazan'ı hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı Ramazanlar. Bu gece itibariyle oruç tutacaklar. Sahura kalkacağız hep birlikte. Fazla yemeyin, abartmayın diyoruz. <laughs> İhsan'la tek yumurta olayını konuşuyorduk. Yani tek yumurta bence çok güzel bir sahur olabilir. Ee,
Vallahi mutlaka yumurta, böyle rafadan yumurta
Bu kadar az mı tek?
ya ben ya aynen öyle
oruç tutacaklara tavsiye ederim.
Bir tane ama.
şey. E,
Bir, iki.
Bir çok az ya.
ya bir, bir tek yumurta bilmiyorum. Beni çok gece e, şey rahatsız ediyor. Midemi biraz rahatsız ediyor. Konular bunlar programımızın sonunda.
Sen insan, insanım konuş.
<laughs> Evet, potayı değerlendiriyoruz.
Konuş anlat bir şeyler.
Evet, buyursunlar.
Aa, iyi oldu.
Sen şunu da bil ki az solistler hep son çıkar.
Aa, tabii abi biliyorsun. Şişman kadın çıkmadan opera bitmez. Atasözleriyle geliyorum şu an.
Linç yiyeceğim biraz.
Sen de bir şey söyle de. Bir şey olsun, <laughs> bir şey mi?
Yok İhsan, ben seni dört gözle bekliyorum.
Peki. Murat Eken elenmez.
Allah Allah, Allah Allah.
Oo, bravo İhsan Tarkan.
Vay vay.
İşte masa karıştı şu anda.
Tabii işte bak.
Masa karıştı.
Murat Eken elensin. Cumartesi akşamı ben burada kalkacağım ayağa, tebrik edeceğim ikinizi de. Şey, ha?
Hayırdır sen?
Elenmez. Murat Eken elenmez. Niye elensin?
Hanzade'ye bak, hayırdır sen diyor ya.
Ha, niye elensin ya?
<laughs>
Bir kere benim anlamadığım iki tane banko elenme adayı var. Saymıyorsunuz o isimleri. Banko yani. Ben ya o ya o diyorum. Siz hiç alakası yok Murat Eken.
Benim ya Aziz'di bu arada. Dinlemediğin için belki duymadın.
O kadar çok konuştun ki dinleyemedim bir yerden sonrasını.
Haydi.
Çarşı karışacak bugün.
Yok, şaka yaptım. Dinledim de
Karıştı.
Ben bir Ramazan'la ilgili her zaman Survivor Ekstra masasına hani daha sükunet içerisinde hoşgörülü bir <laughs> ay olsun diyorum.
o zaman onu söyleyeyim.
Hep böyle diyorum.
Evet.
İkinci gün, Ramazan ikinci günü patlıyoruz.
Çünkü Survivor'ın en kilit yerlerine denk geliyoruz yani artık kızıştı.
Yani çok hani, <laughs> evet denk geliyor olabilir. <laughs> Buyursunlar.
Evet. Ee, Murat Eken elenmez. Neden elenmez? Çünkü potada e, Murat Eken'i eleyebileceği adaylar var. Ee, Barış bu konuşmadan sonra o da elenmez. Çünkü yaptığı konuşma gerçekten hem son dakika aday olması, e, son dakika adaylarının öyle bir avantajı vardır. Televizyon karşısındasındır. Bir anda adam aday olur. O, o dersin. Sıcağı sıcağına aday olduğu için de onunla bir iletişime geçersin. Genelde de son dakika aday olanlar, bilmiyorum böyle bir istatistik yapıldı mı ama bu benim kendi e, görüşüm, elenmiyor.
Aha.
Çünkü orada sıcağı sıcağına bir aday olma durumu olduğu için onların avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ee, Barış'ın da konuşmasının çok böyle geçtiğini düşünüyorum izleyicilere. Bana geçti mesela. Ha, o konuşmayı yapmasaydı ne olurdu? Tekrar düşüyor. Çünkü Barış'a bakıyorum performans olarak yani. Hani mücadelesini alkışlıyoruz ama performans olarak geride kaldı. Ama şu var ki Barış şu birleşmeyi görsün kardeşim diyecek çok insan vardır.
Hı hı.
Barış en azından o birleşmeyi görsün, o yemekleri yesin. Ee, Survivor'ın bu aşamasını geçsin isteyen çok insan vardır. O konuşmada onu anlattı zaten bana. O yüzden Barış'ın da ben eleneceğini düşünmüyorum. Ee, dolayısıyla Benim elenme adayı tahminlerim Gönüller takımından.
Oo, mavilerden biri gidecek diyorsun.
Mavilerden. Ama ben elenmeyecek biriyle başlıyorum.
Hı.
Belki Survivor'da derece yapamayacak. Belki çok fazla ilerleyemeyecek. Bir hafta elenecek ama o hafta bu hafta değil. Ben bu hafta üstüne çok oynandığını düşünüyorum. Belki sosyal medyada, çevremizde falan çok da sevilmiyor belki görüşe göre ama e, ben başka başka yerlerden de bu kıza haksızlık yapıldı. Ben şunu tutuyorum ama bunu tutuyorum ama bu kızı tutacağım bu hafta diyen çok kişiyi de gördüm, duydum. Dolayısıyla da ben Asena'nın da eğlenmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu hafta yapılanlar Asena'ya bence bir haksızlık. En azından benim nezdimde bir haksızlık olarak gördüm. Ee, başka nedenlerle Asena'yı böyle bir e, karalama kampanyasına dönüştürdü arkadaşları. Hiç gerek yoktu buna. Siz Asena'yı yazabilirdiniz. Hiç bunları söylemeden yazabilirdiniz. Bunları söyleyerek yazınca avantaj olacağını sandınız. Hayır, tam tersi oldu. Bence bu avantaj Asena'ya oldu ve dolayısıyla potada Asena da elenmez. Aziz'in hikayesinin bittiğini düşünüyorum. Aziz nereye kadar? Yani Aziz Survivor'da birleşmeyi gördü. Sonra ne anlatacak? Takımlar değişirse ne anlatacak? Bunu da aramızda da konuştuk zaten. Yani Aziz üçte çıkıyorsun, bugün üçte sıfır yapıyorsun. Çıkacaksın, ne anlatacaksın mesela? Ha ha ha, ho ho ho, öyle böyle bir şeyler, tamam yani dinliyorum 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 da. Ya Aziz'in de artık tükendiğini düşünüyorum ben Survivor'da. Tabii ki Aziz'in de sevenleri vardır. Tabii ki Aziz de bir sürü potadan çıktı ama Aziz potalarda da biraz yoruldu. Öyle düşünmek lazım. Ve dolayısıyla ben Aziz'in net gitme adayı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve nedense Murat abinin de Hanzade'nin hiç düşünmediği, bilmiyorum sponsor diye bahsettiklerinden dolayı mıdır? Nedenini bilmiyorum ama Elanur. Elanur niye kalacak Survivor'da? Bana biri bunun nedenini anlatsın. Parkurları mı yıkıyor? Veya acayip sevilen biri mi Elanur Survivor'da? Yani biz her gün Elanur'la ilgili mesajlar mı alıyoruz? Veya Elanur'un devamlı bir olayı var, bir davası var da biz bu Elanur'un davasını izlemiyor muyuz? O dakikaları bizden kesiyorlar mı acaba?
İhsan.
Hiç abi Z kuşağının da ben öyle bir şey yaptığını düşünmüyorum.
Özgür Fife'ın potadaki tek üyesi.
Özgür Fife'ın potadaki tek üyesi olabilir. O Özgür'ü bağlar. Özgür'ün kendi şeyi vardır yani. Şimdi bir insan Özgür'ü tutar. Potası şeyini tutmaz ki, grubunu tutmaz ki.
Ama Asena çok üstüne geldi.
Özgür'ü seven vardır. Osmancan'ı ayrı seven vardır. Ne bileyim Elanur'u ayrı seven vardır. Ama yani bir grubu tutmak ne demek? Ben hiç öyle bir şey görmedim yani.
Çok üstüne gelindi ama o grubun ya.
Hangi? O grup genelde Asena'nın üstüne gidiyor.
Asena da Elanur'un çok üstüne gitti gayet.
Asena Elanur'un üstüne, ya biri tek başına, biri grup halinde gözüktüğü için ben orada da e, bir mağduriyet durum varsa Elanur'un herhangi bir mağduriyet yaşadığını düşünmüyorum.
Performans anlamında.
Elanur böyle adada rahatça yaşayan, e, kalabalık bir grubun içine karışmış, performans son derece kötü. Yani performansı böyle aman aman değil. Herhangi bir davası olmayan, kalabalık grubun içine kaynamış bir yarışmacı. Sponsorun var diye adadaki birilerini kandırıyorlar, ben beni kandırmıyor. Elanur niye kalacak orada? Bu pota Elanur'la Aziz arasında geçer. Kaybeden de Elanur olur bence.
Bu arada Asena ile Elanur arasında yüzde yedilik bir performans farkı var. Bunu da altını çizmek istiyorum. Yüzde yedi yani böyle abartmayın gözünüzde. Performans ve performansı olmayan. kırk beşe otuz sekizler arkadaşlar. Öyle atla devede bir fark değil Allah aşkına.
Kimle kim?
Asena ile Elanur arasında.
Ne istiyorsun sen mesela?
Ben buna çok
Aç aç bir Asena'yla, hani haftalardır yemek yemeyen bir Asena'yla ee, rahat rahat bir grubun içine girişmiş Elanur'un daha mı olması?
haftalardır diye neyse İhsan. Elanur çok rahat güneşleniyor falan herhalde Elanur. İhsan öyle görüyor.
O yok abi, ne alakası var ya?
Bu
Çok abartıldıklar.
Yani ben o rahatlığı hissediyorum Elanur'da. Ben Elanur'un bir davası olduğunu düşünmüyorum. Performansı yüzde yedi. Ne istiyorsun? Yüzde yüz mü olsun fark? Yüzde sıfırlı yüz mü olsun biri? Yani yüzde yedi zaten ciddi bir fark.
Hayır öyle bir dinliyoruz ki yani sen yoksun parkurda, ben hep en varım. Yani sanki böyle Kardelen'le Aziz arasındaki bir diyalogta buna e, tamamım. Yani Kardelen ve Aziz bunu konuşuyor olsa yirmi dokuza elli altı tamam diyeceğim hakikaten yani.
Sen niye böyle bir avukatlığa giriştin ki? Bu benim aday listem.
Avukatlığa değil, bil diye söylüyorum.
Benim aday listemde de Elanur gerçekten kadınların en kötüsü. Bakıyorum daha da kötüsünü bulamıyorum. Baktığımda da göremiyorum.
Ay sen niye Asena'nın avukatlığına giriştiysen ben de o yüzden haklı bulduğum tarafın avukatlığına giriştim yani.
Bir Asena'nın avukatlığına girişmiyorum ben burada. Ben sen konuşmanı yaparken herhangi bir şekilde e, telkinde bulunmadım.
Yo herkes bir tarafın savunmasını yapıyor. Yo bir cevap olarak söyledim.
Seni dinledim. Süremin gelmesini bekledim. Benim sürem dedim, müsaade edersen nedeniyle anlatmak istiyorum.
İhsan müsaade ettim şimdi. Abartma bu konunun böyle hani buradan yürüme yani.
Furkan nedeniyle anlatmak istiyorum. Nedeni de...
Söylüyorsun bir şey, boşluk oldu o yüzden söyledim yani.
Tamam bitsin konuşma, ben konuşayım. Tamam bitsin.
Boşluk olmuştu İhsan'ın konuşmasında. Hani böyle sürekli bunu da ağzına dolama yani. Ben sana sen boşluk bıraktığında ve bir soru gibi sorduğunda masamıza cevap olarak söyledim bunu. Diyalog.
Ben cevap vermeni istemiyorum belki.
Diyalog ya ama diyalog yapmayalım mı?
Ben çünkü Furkan'a, Furkan bana kim gider diye soruyor.
Monolog bu sadece sistem tamam.
Ben Furkan'a soruyorum. Furkan'a söylüyorum.
Ha sen Furkan'a soruyorsun pardon tamam ben üzerime alındım masada oturuyorum diye.
Ben Furkan'a anlatıyorum. Tamam ben sana bir soru sorarsam lütfen cevap verirsen. Ben sana sormadım ki yani.
Ben ortaya sorunca ben kendim cevap verdim yani.
Ben Asena ile ilgili bir fikrimi beyan ederken niye sen Asena ile ilgili bir savunmaya geçiyorsun ki?
Bir bilgi verdim, savunma değil. Bunların arasında yüzde yedi fark var dedim. Senin söylediğin şeyle alakalı sen masaya sorduğunda ben de burada oturduğum.
Tamam ben de şimdi sana soruyorum. Yani ne olması lazım bu farkın mesela?
İşte bence mesela bu kadar diyalogda, bu kadar röportajda bu altı çiziliyorsa performans farkının mesela Kardelen ve Aziz arasındaki performans farkı olmalı.
Ya o sana göredir o zaman. Bana göre, ben bana göre, ben hayatımı istatistiğe adamış bir insanım.
Sana bence diye başlıyorum söze.
Zaten Survivor yorumlarında her zaman istatistikten bahsederim. Kardelen, e, pardon Kardelen diyorum. Asena ile e, Elanur arasında çok ciddi bir istatistik farkı var. Çok ciddi. Hem de yani Asena bu zaman diliminde e, herhangi bir arkadaşının desteğini çok almıyor. E, ödüllerden faydalanamıyor. Buna rağmen mesela Elanur'un çok çok önünde. Ve bu Survivor değil iki ay daha sürsün, yirmi yıl daha sürsün. Elanur Asena'yı geçemez mesela. Bu, bu gözüküyor yani.
Evet.
Şimdi bu ikisinin arasında performans farkı yok demek garip geliyor bana. Performans farkı var.
Yok mu dedim.
Ve bence de çok ciddi bir performans farkı var. yüzde yedi çok önemli bir farktır. Ayrıca Elanur nasıl gitme adayı olmuyor? Ben burada mesela Ozan Şişmiş'e soruyorum. Yani nasıl gitme adayı olmuyor sizin için? Elanur elenmez. Ne yani? Bana deyin ki neden?
işte anlatıyorum ya İhsan'cığım, dinlemiyorsun.
Çok özgüvenli pota konusunda.
Ben deminden beri anlatıyorum.
İşte o özgüven olmuyor bence. O özgüven.
Z kuşağı diyorum abi.
Ay olabilir.
Z kuşağıyla ne alakası var abi?
Neyle
Elenir tabii ki
Z,
alakası var?
belki de bu bizim
Z kuşağının
Neyle?
tahminimiz yani.
Z kuşağı ne yapıyor Elanur Z kuşağı ile ilgili? Yani
O, olur
Tahmin bu benim için.
ben mesela Z kuşağının Elanur'u çok sevdiğini düşünmüyorum.
mu abi? Ben
Ne, yani onun için bir veri yok elimde benim.
şimdi bir dakika bir şey.